Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca, ismim Alparslan Demir. İngilizce'de en sık kullanılan yüz fiilin detaylı incelemesini yaptığımız serimize devam ediyoruz. Fiillere, aldıkları edatlara bakıyoruz. Fiillerle oluşturulan terimler, deyimler, ifadeler, hatta atasözlerine bakıyoruz ve örnek cümleler yazıyoruz. Yani fiilleri cümle içinde kullanıyoruz. Cümle çözümlemesi, cümle tercümesi yapıyoruz. Serimizin yedinci videosuna geldik. Günlük hayatta çok kullanılan fiil to want fiili Türkçe'ye istemek karşılığını veriyor. Başlarken sağ alt köşede abone ol diye bir seçenek var. Henüz abone olmadıysanız abone olarak kanala destek verebilirsiniz. İkinci şey, süper teşekkür özelliğini kullanarak yorum yazan takipçilerime, öğrencilerime teşekkür ederim. Haydi başlayalım. Hemen şuraya bir yıldız atalım. İngilizce'de en çok kullanılan yüz fiili daha önce bir videoda listeledik. Şimdi o listeye göre tek tek detaylandırarak çalışıyoruz. Kartını buraya ekliyorum. İsteyenler videoyu izleyerek çalışabilir. Hem de hangi fiillerle devam ettiğimizi görebilir. Yani sıralamayı görebilir. To want Türkçe'ye istemek karşılığını verir. İki tane basit cümleyle giriş yapalım. Mark, he, she, it wants oluyor bakın. Mark wants to come to the cinema with us. Mark bizimle sinemaya gelmeyi istiyor. Şöyle tartışılan bir şey var. Bizimle sinemaya gelmeyi derken aslında to go mu kullanacağız? Mesela wants to go mu kullanmalıyız diye çok da önemli bir şey değil aslına bakarsanız. Wants to come to the cinema with us diyebiliriz. Mark bir özel isim. Selin wanted to be a good actress. Selin iyi bir oyuncu olmayı istedi, istiyordu. Fiilimizi past simple'da çektik. Şuraya çıkartalım. Past simple değil, geçmiş zaman diyebiliriz. Tense'i de ekleyelim. Bu cümlenin zamanı geniş zaman yani present simple tense, simple present tense diye de karşınıza çıkabilir. İkisi de aynı. Hadi tekrar bir okuyalım. Mark wants to come to the cinema with us. Mark bizimle sinemaya gelmeyi istiyor. İster diye de tercüme edebiliriz. Selin wanted to be a good actress. Selin iyi bir oyuncu olmayı istiyordu. İstiyordu past simple tense. İster present simple tense.
Geldik to want fiili ile kullanılan terimler, ifadeler. Yine yıldızımızı atalım. Seriyi iyi takip edenler biliyorlar ki onlar yorumlar yazıyorlar. Ben de onları tanıyorum. Tam burada aynı şeyi söylüyorum. Fiillerle oluşturulan terimler, deyimler, ifadeler, atasözleri. Mutlaka yazın ve ezberlemeye çalışın. Uygun yerlerde kullanmaya çalışın. Size artı puan getirir. Want to istemek demek. Want to be olmayı istemek demek. Want to have sahip olmayı istemek. To be, to have daha önce çalıştığımız fiiller. Zaten İngilizce'de en çok kullanılan iki fiil to have ve to be. Want to emphasize vurgulamayı istemek. If you want eğer isterseniz, istiyorsanız. Aynı şekilde eğer istersen, istiyorsan diye de düşünebiliriz. Want to indicate belirtmek istemek. Want to get in touch bağlantı kurmayı istemek. Want to be like someone else birine özenmek, birisi gibi olmaya uğraşmak demek. Hatta onu da yazalım şöyle. Birisi gibi olmaya çalışmak, uğraşmak demek. Hemen bunları tekrar bir okuyalım. Want to istemek. Want to be olmayı istemek. Want to have sahip olmayı istemek. Want to emphasize vurgulamayı istemek. If you want eğer isterseniz, istiyorsanız, canın isterse, eğer istersen. Want to indicate belirtmek istemek. Want to get in touch bağlantı kurmayı istemek. Want to be like someone else birine özenmek, birisi gibi olmaya çalışmak demek. Geldik to want fiili ile cümleler, farklı örnek cümleler ve cümle tercümeleri ile fiilin nasıl kullanıldığını, nasıl kullanılması gerektiğini iyice öğrenip pekiştirelim. We want to go to France together. Biz birlikte Fransa'ya gitmeyi istiyoruz. Do you want to learn French? Fransızca öğrenmek istiyor musunuz? İster misiniz? Do you want to learn? Do you wanna learn French? Mark doesn't want to buy a bigger car anymore. Mark artık daha büyük bir araba satın almayı istemiyor. Do you want anything to drink? İçecek bir şey ister misiniz? Bakın arada böyle kalıp cümlelerde yazıyorum. Zaten önceki videolarda da söylemiştim. Olduğu gibi ezberleyip kullanabilirsiniz. Tekrar bir okuyalım. We want to go to France together. Biz birlikte Fransa'ya gitmeyi istiyoruz. Do you want to learn French? Fransızca öğrenmek istiyor musunuz? Mark doesn't want to buy a bigger car anymore. Mark artık daha büyük bir araba satın almayı istemiyor. Do you want anything to drink? İçecek bir şey ister misiniz? Ya da ister misin diye düşünebiliriz.
If you want to go big, stop thinking small. Büyük işler yapmak istiyorsanız küçük düşünmeyi bırakın. Ya da büyük işler yapmak istiyorsan küçük düşünmeyi bırak. Bakın yine ezberleyip kullanabileceğiniz bir cümle. Rıdvan wants to be an environmental engineer. Rıdvan bir çevre mühendisi olmayı istiyor. Rıdvan bir özel isim. Fiilimizi he, she, it gibi çektiğimizi düşünün. Sonunda bir tane S var. Geniş zaman. To be olmayı, an engineer bir mühendis, an environmental engineer bir çevre mühendisi. Max wanted to emphasize important issues in his speech. Max konuşmasında önemli konuları vurgulamayı istedi. Pek tabii örnek cümlelerde gördüğümüz, öğrendiğimiz terimleri de kullanıyoruz. Want to emphasize, vurgulamayı istemek. Important issues, önemli konuları, in his speech, konuşmasında. Everyone wants to be free and independent. Herkes özgür ve bağımsız olmak ister. Şuraya V ekleyebiliriz istersek. Our manager wanted to cut costs. Müdürümüz maliyetleri düşürmek istedi. Bakın bunu da bu şekilde ezberleyebilirsiniz. Cut costs, maliyetleri azaltmak da diyebiliriz. Maliyetleri azaltmak, kısmak. Şimdi bunları, cümleleri tekrar bir okuyalım. If you want to go big, stop thinking small. Büyük işler yapmak istiyorsan küçük düşünmeyi bırak. Rıdvan wants to be an environmental engineer. Rıdvan bir çevre mühendisi olmayı istiyor. Max wanted to emphasize important issues in his speech. Max konuşmasında önemli konuları vurgulamak istediği, simple past tense ya da past simple tense, dili geçmiş zaman. Everyone wants to be free and independent. Herkes özgür ve bağımsız olmak ister. Our manager wanted to cut costs. Müdürümüz maliyetleri düşürmek istedi. Biraz daha örnek cümle yapalım. If you want a man to work well, feed him first. Birinin iyi çalışmasını istiyorsan önce onun karnını doyur. Bakın çalışmakla ilgili bir atasözü, bir güzel söz. İngilizce'de kullanılan bir söz. Bunu da ezberleyip uygun bir yerde bu şekilde kullanabilirsiniz. Burada a man to work well diyor. Yani bir adamın iyi çalışmasını istiyorsanız gibi düşünmeyelim.
Burada kişi insan diye düşünmek daha doğru olur. We don't want to argue with you about this anymore. Seninle bu konu hakkında tartışmayı artık istemiyoruz. Argue with someone, birisiyle tartışmak. Politicians had wanted to change the current law. Politikacılar mevcut yasayı değiştirmeyi istemişlerdi. We want to travel abroad. Biz yurt dışına seyahat etmeyi istiyoruz. If you want to have a great profit, work twice as much. Büyük bir kazanç elde etmek istiyorsanız iki kat fazla çalışın. Burada bir yıldız atalım. Bunları da tekrar bir okuyalım. If you want a man to work well, feed him first. Birinin iyi çalışmasını istiyorsan, istiyorsanız önce karnını doyurun. We don't want to argue with you about this anymore. Seninle bu konu hakkında tartışmayı artık istemiyoruz. Politicians had wanted to change the current law. Politikacılar mevcut yasayı değiştirmek istemişlerdi. We want to travel abroad. Yurt dışına seyahat etmeyi istiyoruz. If you want to have a great profit, work twice as much. Büyük bir kazanç elde etmek istiyorsanız iki kat fazla çalışın. Ve the end of the video, geldik videonun sonuna. Serimizin yedinci videosunda to want, istemek fiilini detaylı bir şekilde çalıştık. Fiille oluşturulan terimlere, deyimlere baktık, farklı ifadelere baktık. Farklı örnek cümleler ve cümle tercümeleri ile iyice pekiştirdik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretlemeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Fikirlerinizi yorum yazarak benimle paylaşabilirsiniz. Henüz abone olmadıysanız abone olarak kanala destek verebilirsiniz ve bildirimlerinizi açarsanız daha sonra gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Her hafta salı günü bu seriden yeni bir video çalışıyoruz. Farklı günlerde farklı videolar da yayınlıyorum. Fransızca ve İngilizce videolar. Bildirimlerinizi açarsanız hepsinden haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.